Sebze başlangıcınızdan sonra her zamanki gibi ne yiyorsanız onu yiyin. Böylelikle öğününüzdeki glikoz artışı sebze başlangıcıyla başlamama durumundan çok daha küçük olacak. Bu süreçte daha fazla yiyeceksiniz ama aynı zamanda vücudunuza ve sağlığınıza yardımcı olacaksınız. Yani bu bir tür kazan kazan durumu. Merhaba melekler ve Glikoz Goddess Show'una hoş geldiniz. Ben Jessie Inchauspé. Sadece vücudunuzu anlamanıza yardımcı olmaya ve böylece hayatınızı dolu dolu yaşayabilmenize takıntılı Fransız bir biyokimyacıyım. Bu bölümde tüm çalışmalarım için inanılmaz derecede temel olan ve daha iyi hissetmeye başlamak isteyen herkese yardımcı olmak için inanılmaz derecede temel olan bir şeyi ele alacağım. Lütfen abone olun ve sevdiklerinizle paylaşın ki bilgi hepimize faydalı olsun. Size 10 temel glikoz tüyomdan bahsetmek istiyorum. Bu tüyoları glikoz seviyeleri konusuyla ilgili yüzlerce, hatta binlerce bilimsel çalışmayı inceledikten ve bunları takip etmesi kolay 10 kılavuz veya ilkeyi sentezledikten sonra oluşturdum. Böylece sizler tüm bu karmaşık bilimsel çalışmaları okumak zorunda kalmayacaksınız. Hatta bunları uygulamaya bugün bile başlayabilirsiniz. Bu tüyolar harika. Hadi sizin için tüm tüyoları ele alalım. Eğer güzel bir tek sayfalık özet istiyorsanız bu 10 maddeyi bu bölümün açıklamasında ücretsiz PDF olarak da bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. 1 numaralı tüyo, yemeğinizi doğru sırayla yemektir. Bilimsel çalışmalar bize bir öğünün öğelerini belirli bir sırayla yersek, o öğünün glikoz artışını %75'e kadar azaltabileceğimizi göstermiştir. Peki glikoz artışlarını azaltmak neden önemlidir? Çünkü çoğumuz günlük olarak glikoz artışları yaşarız ve bunu bilmeyiz bile. Ancak bu artışlar yorgunluk, şeker, çikolata ve kurabiye istekleri, çok iyi uyuyamama, iltihaplanma, polikistik over sendromu gibi hormonal sorunlar, zor bir menopoz gibi semptomlar yaratır. Her glikoz artışı ayrıca bizi tip 2 diyabet geliştirmeye daha da yaklaştırır. Esasen şu anda olduğunuzdan daha iyi hissetmek istiyorsanız, glikoz seviyelerinizi düzenlemek başlamanız gereken yerdir. Bu, sağlığınızın evinin temeli gibidir. Çoğumuzun olduğu gibi glikoz seviyeleriniz sürekli yükseliyorsa kendinizi iyi hissetmeyeceksiniz ve peşinden gitmek istediğiniz hayatı yaşayamayacaksınız. Bu yüzden glikoz fırlamalarının azaltılması çok çok önemli. İlk tüyo, yemeğinizi doğru sırayla yemek. Bilim insanları yemek sırasında önce sebzeleri, sonra yağlardaki proteinleri ve sonra şekerlerdeki karbonhidratları yerseniz yemeğinizdeki glikoz fırlamasını %75'e kadar azaltabileceğinizi keşfettiler.
Bu yüzden burası başlamak için kolay bir yer. Bir dahaki sefere bir yemekle karşı karşıya kaldığınızda yiyecekler arasında belirgin bir ayrım varsa önce sebzeleri, sonra etleri ve yağları yiyin ve en sonra pirinç, makarna, patates, ekmek ve tatlı gibi karbonhidratları tüketin. Açıkçası bunları yemeğin sonuna bırakın. Bu tüyonun işe yaramasının nedeni sebzeleri önce yediğimizde içerdikleri tüm lifler sayesinde bağırsaklarımızda güçlü bir koruyucu ağ oluşturmalarıdır. Bu ağ daha sonra karbonhidratlardan gelen glikoz moleküllerinin kan dolaşımınıza ulaşma hızını yavaşlatır. Başlangıç için kolay bir şey. Ne yediğinizi veya ne kadar yediğinizi değiştirmenize de gerek yok. Sadece sırayı değiştirin ve ne kadar iyi hissettiğinizi görün. Örnek olarak bu grafiğe bakın. Tofumuz var, pirincimiz var, brokolimiz var. Önce brokoli, sonra tofu, sonra pirinç yediğimizde artış, sıralamayı tam tersine yaptığımızdan çok daha küçük olur. İkinci numaralı tüyo. İkinci tüyo bir numarayla aynı prensiplere dayanır. Ancak biraz farklıdır. İkinci tüyo için yemeklerinizin başına bir sebze başlangıcı eklemeniz gerekir. Peki sebze başlangıcı nedir? Sebze başlangıcı yemeğinizin başında yediğiniz sebzelerden yapılan bir yemektir. Bu tüyo birinci tüyodan biraz daha basittir. Çünkü yemeğinizin öğelerini doğru sırayla yemeniz için ayırmanızı ister. Sebze başlangıcı tüyosu, yemekleri doğru sıraya koyma tüyosunun gücünün çoğunu kullanır ve uygulaması biraz daha basittir. Yani öğle yemeğinizin veya akşam yemeğinizin başında yaptığınız şeydir bu. Yemeğinizin başına sadece bir tabak sebze eklersiniz ki bu çiğ veya pişmiş sebze olabilir. Onlara soslar, zeytinyağı, limon, biraz peynir gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Ne hoşunuza giderse onu yapın. Ancak yemeklerinize, içerdikleri lifin gücünden tekrar yararlanmak için bir tabak sebzeyle başlayın. Böylelikle sebze başlangıcınızdan sonra genellikle ne yiyorsanız onu yiyin. Yedikten sonra yaşayacağınız glikoz artışı, sebze başlangıcı yapmamanız durumunda yaşayacağınız glikoz artışından çok daha küçük olacak. Ayrıca bu süreçte daha fazla yiyeceksiniz ve aynı zamanda vücudunuza ve sağlığınıza yardımcı olmuş olacaksınız. Yani bu bir tür kazan kazan durumu. En kolay sebze başlangıçları bir restoranda salata sipariş etmek, birkaç dilim salatalık, birkaç çeri domates yemek olabilir. Sebze başlangıcınız ideal olarak yemeğinizin toplam hacminin yaklaşık %30'unu oluşturmalıdır. Üçüncü tüyo, kalori saymayı bırakmaktır. Örneğin 1000 kalorilik patates cipsi ile 5000 kalorilik patates cipsi karşılaştırırsanız elbette kaloriler önemlidir. Açıkçası 5000 kalorilik patates cipsi çok daha fazla patates cipsidir ve sağlığınız üzerinde daha da zararlı bir etkiye sahip olacaktır. Ancak odaklanmanızı istediğim şey kalorilerin size yiyeceklerin içinde ne olduğunu söylemediğidir. Yani iki kişi tam olarak aynı sayıda kalori yiyebilir. Diyelim ki iki kişi de 2000 kalori aldı. Bunların birisi büyük glikoz fırlamaları, büyük glikoz yükselmeleri ve alçalmaları yaratacak şekilde yemek yiyebilir.
Bunlar yorucu olabilir, derin yemek yeme isteği hissedebilir, çok fazla sivilceye sahip olabilir, tip 2 diyabet hastası olabilir ve polikistik over sendromu yaşayabilirken başka bir kişi 2000 kalori yiyebilir. Ancak bu yiyecekler glikoz seviyelerini sabit tutar. Bu nedenle kendilerini inanılmaz harika hissedebilir, hiçbir sağlık sorunu yaşamayabilir ve tamamen gelişebilirler. Yani yediğiniz kalori miktarı ne kadar sağlıklı olacağınızın iyi bir göstergesi değildir. Size küçük hikaye anlatayım. Kalorilerin başlangıçta nasıl ölçüldüğünü biliyor musunuz? Oldukça büyüleyici. Diyelim ki bir donattaki kalorileri ölçmek istediğinizde genellikle yapılan şey donatı alıp küçük bir kutuya koymanız, kutuyu kapatmanız ve ardından kutuyu koymanız, kutuyu suyla dolu büyük bir akvaryuma daldırmanızdı. Suyla dolu bir akvaryumun dibindeki kutudaki donatlar. Daha sonra kutunun içindeki donatı ateşe vermek için bir sisteminiz olurdu ve donat yanarken ne kadar ısı ürettiğini ölçerdiniz. Sonra suyun hacmi ve sıcaklık artışı ile küçük bir hesaplama yaparsınız ve kalorileri bu şekilde ölçersiniz. Kaloriler bir yiyecek yakıldığında yayılan ısının bir ölçüsüdür. Bu mantıkla diyelim ki bu donat ve ardından bir avokado yandıklarında aynı miktarda ısı yayar ve aynı kalori sayısına sahiptir. Ancak kaloriler size kutunun içinde gerçekten ne olduğunu söylemez. Bir donat nişasta ve şekerle doludur. Büyük bir glikoz fırlamasına neden olur. Çünkü nişastalar ve şekerler vücudunuzda glikoza parçalanan şeydir. Avokado hemen hemen yağ ve liftir. Glikoz seviyeleriniz için harikadır. Hiçbir glikoz yükselmesi sağlığınız için faydalı olmayacaktır. Bu yüzden sonuç olarak kalori saymayı bırakın ve ne yediğinize odaklanın. Verdiğim tüyolara odaklanın. Okuyucularımın çoğu kalorileri tamamen görmezden gelir ve tüyoları uygulamaya başlar. Böylelikle kendilerini çok daha iyi hissederler. Bu arada kilo vermeye çalışıyorlarsa gerçekten kolay bir şekilde kilo da verebilirler. Çünkü glikoz seviyelerimizi incelediğimizde ve kalori saymayı bıraktığımızda birkaç önemli şey olur. 1. İstekler ortadan kalkar. 2. Açlık ortadan kalkar ve 3. Çünkü daha az glikoz yükselmeleri yaşandığı için vücudunuzda daha az insülin bulunur. Vücudunuz daha kolay yağ yakabilir. Amacınız yağ kaybı olsa bile başlamak için daha iyi bir yaklaşımdır. Dördüncü tüyo. Tuzlu bir kahvaltı yapın. Bu muhtemelen birçok insan için en zor tüyodur. Ancak aynı zamanda başlamak için en güçlü olanıdır. Yani maceracı hissediyorsanız ve gerçekten hızlı etkiler görmek istiyorsanız, tuzlu kahvaltı ipucuyla başlamanızı şiddetle tavsiye ederim. İşte tuzlu kahvaltı tüyosu.
Öncelikle eğer sabahları günümüzdeki çoğu insan gibi çoğunlukla nişasta ve şeker yiyorsanız, diyelim ki bir kese mısır gevreği ve bir portakal suyu veya reçelli bir ekmek veya muz ve balla granola yiyorsunuz. Çoğunlukla nişasta ve şeker. Bu sabahları büyük, büyük, büyük bir glikoz fırlaması anlamına gelir. Bununla ilgili sorun, sabahları büyük bir glikoz artışı yaşarsanız, açlık seviyeniz çok daha hızlı bir şekilde geri dönecek ve enerjiniz tüm gün boyunca dengesiz olacaktır. Kahvaltıda büyük bir glikoz artışıyla mitokondrilerinize zarar veriyorsunuz. Mitokondriler hücrelerinizde enerji üretmekle görevli küçük fabrikalardır ve büyük glikoz fırlamaları onlara zarar verir ve yapmak istediğiniz bu şeyleri yapabilmeniz için iyi enerji üretmelerini engeller. O zaman tatlı bir kahvaltı? Hayır, hayır, gerçekten tuzlu kahvaltıya geçmelisiniz. Bu bilgi hayatınızı değiştirecek. İşte tuzlu bir kahvaltı için kurallar. Protein etrafında oluşturulmalı. Elbette yumurta olabilir, yoğurt olabilir, kuru yemiş olabilir. Akşam yemeğinizden kalan et veya balık olabilir, tofu olabilir, smoothie'de protein tozu olabilir vesaire vesaire vesaire. Sonra biraz yağ ekleyin. İsterseniz biraz lif ekleyin. Sabah çok fazla lif eklemenize gerek yok. Çünkü biliyorum ki sabahları sebzeler bazı insanlar için biraz yoğun gelir. Örneğin biraz nişasta ekleyebilirsiniz. Yani biraz ekmek, biraz patates. Ama önemli olan tuzlu bir kahvaltıda tatlandırmak için ekleyeceğiniz bütün meyveler hariç tatlı hiçbir şey olmamalıdır. Tüm bunlar biraz karmaşık geliyorsa bu bölümün açıklamasında Cooking Club'ta bazı ücretsiz tuzlu kahvaltı tarifleri bulabilirsiniz. Öğrendiklerinizi pratiğe dökmenize yardımcı olmak için ayrıca aşağıdaki açıklamalarda ücretsiz sebze başlangıç tariflerinden de yararlanabilirsiniz. Çünkü teorinin önemli bir şey olduğunu ve teoride iyi olabileceğimizi biliyorum ama uygulamaya başlamak başka bir hikayedir. Bu yüzden bunu sizin için olabildiğince kolaylaştırmak istiyorum. İşte tarifler burada devreye giriyor. O halde onlara bir göz atın. 5 numaralı tüyo. Sevdiğiniz herhangi bir şeker türü var mı? Hepsi aynı. Bununla ne demek istiyorum? Organik şeker, esmer şeker, akçaağaç şurubu, agave şurubu, bal ve bere. Etrafındaki tüm çılgın pazarlamalamalara inanmanızı istemiyorum. İster basit beyaz sofra şekerine, ister gerçekten bala bakın. Hepsi şeker içerir. Hepsi glikoz ve fruktoz molekülleri içerir ve bunlara sahip olduğunuzda hepsi kanınızda glikoz artışına neden olacaktır. Bu yüzden beğendiğinizi seçin. Bal sizin için sofra şekerinden daha iyi değildir. Agave şurubu sizin için organik, ağartılmamış esmer şekerden daha iyi değildir. Sadece sevdiğiniz şekeri yiyin çünkü şeker yediğinizde bu bir zevk kararıdır. Bu bir sağlık kararı değildir. Tamamen zevk içindir. Bu yüzden organik veya herhangi bir bal bazlı kek yeseniz bile bunu sağlığınız için yaptığınızı düşünmeyin. Bu zevk içindir. 6. numaralı tüyo. Tatlı atıştırmalık yerine tatlıyı seçin.
Bunu çok seviyorum. Ne zaman tatlı bir şeyin içinde şeker yemek istesek, ki bu da tamamen normal, zevk amaçlıdır. Glikoz seviyelerimiz için o şekeri yemek için sadece daha iyi ve daha kötü zamanlar vardır. Glikoz seviyeleriniz için şekeri yiyebileceğiniz en kötü zaman sabahın erken saatlerinde aç karnına veya aç karnına öğünler arasında yemektir. Neden aç karnına konusu önemli? Çünkü mideniz boşken yediğiniz her şey sisteminizden gerçekten çok çok hızlı bir şekilde geçecek ve kan dolaşımınıza gerçekten çok çok hızlı bir şekilde ulaşacaktır. Diyelim ki benim gibi çikolatalı keki seviyorsunuz. Sabahın erken saatlerinde çikolatalı kek yersem bu büyük bir glikoz fırlamasına neden olur ve sonra bu glikoz fırlamasıyla birlikte bir çöküş yaşanır. Bu çöküş beynimizdeki istek merkezini harekete geçirir ve bize daha fazla şeker yememizi söyler. Yani sabahın erken saatlerinde aç karnına şeker yersem tüm günü çılgın şeker istekleriyle geçireceğimden oldukça emin olabilirim. Ve çılgın bir şekilde şeker yemek istemeyi kim ister ki? Hiç kimse. O yüzden bunu yapmayın. Bunun yerine şeker yemek istediğinizde onu yemekten sonra tatlı olarak yiyin. Yani gerçekten güzel görünen bir kurabiye görürsem onu satın alırım ve sonraki yemeğimden sonra yerim. Bu şekilde önce midenizde zaten yediğiniz yemekten gelen yiyecekler yol alacaktır. Yemekten sonra yediğiniz tatlı şeyden, kurabiyeden veya çikolatalı kekten gelen şeker kan dolaşımınıza daha sonra ve yavaş ulaşacaktır. Bu şekilde glikoz seviyelerinizi çok dalgalandırmadan yediğiniz şekerden tüm zevki alırsınız. 7. tüyo, sirke tüyosu. Bilimi ilk keşfettiğimde oldukça şaşırıp afallamıştım. Düşündüm ki bu belki de sadece sosyal medyada olan garip bir çılgınlıktı. Ama aslında bize yemekten önce büyük bir bardak suya bir yemek kaşığı sirke eklemenin, yemek sırasında ne yediğinizi değiştirmenize gerek kalmadan, o yemeğin glikoz artışını %30'a kadar azaltabileceğini gösteren bazı gerçekten iyi klinik deneyler var. Doğru duydunuz, sadece sirke içeceğini ekleyerek. Bu tüyoyu karbonhidrat, nişasta veya şeker içeren bir yemekten önce deneyin. Bunun işe yarama şekli sirkenin asetik asit içermesidir ve asetik asit sindirim sisteminde karbonhidratların parçalanmasını yavaşlatan çok havalı bir moleküldür. Tekrar ediyorum, bütün mesele karbonhidratların ağzımızdan kan dolaşımımıza geçişini yavaşlatmaktır. Burada yapmaya çalıştığımız şey bu. Vücudumuza verdiğimiz glikoz miktarını azaltmak ve o glikozun kan dolaşımımıza ulaşımını yavaşlatmak. Her tür sirke işe yarar. En popüler olanları elma sirkesi, beyaz şarap sirkesidir.
Pirinç sirkesi, kiraz sirkesi, ne isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Size uzak durmanızı önerebileceğim tek şey şurup gibi olan balzamik sirkedir. İtalyan usulü eskitilmiş olan tip, çünkü onda oldukça fazla şeker var. Bu yüzden olumlu etkilerini ortadan kaldırabilir. Bana sıkça sorulan bir soru, sirkeyi içmek istemiyorsam ne yapabilirim? Örneğin yemeklerden önce yediğiniz sebze başlangıcınızın üzerine sos olarak kullanabilirsiniz. Bu harika bir kombinasyon. İki tüyo bir arada. Ancak kapsüller ve sakızlar konusunda çok dikkatli olun. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde bunlar hakkında çok fazla araştırma yaptım. Çünkü hepiniz benden sirkeyi içmek yerine sirke kapsüllerini alıp alamayacağınızı sordunuz. Sakız veya takviye formunda olan sirkeler çok etkili değiller veya onları destekleyen çok az bilimsel kanıta sahiplerdir. En kötüsü de aslında şekerle doludurlar ve vücuda alındıklarında kanda glikoz fırlaması yaratırlar. Mesela şekerle dolu sirke sakızlı ürünü. Ancak araştırmalarım sayesinde sirkenin yerini alabilecek ve hatta sirkeden bile daha güçlü olan 4 harika molekül tespit ettim. Moleküller dut yaprağı özütü, limon kabuğu özütü, tarçın ve yeşil sebzelerden çıkardığım bir sürü antioksidan. Bunların hepsini Antispike formülü dediğim ürünümüze koydum. Bu yemeklerden önce almanız için yaptığım bir kapsül. Yemeğin glikoz artışını %40'a kadar azaltıyor. Sirkeden daha güçlü, %100 doğal, %100 bitki esaslı. Bu bitkilerin etkinliğini, güvenliğini ve enerji seviyeleri üzerindeki etkisini destekleyen 25'ten fazla klinik deney var ve herkes de işe yarıyor. Bununla ilgileniyorsanız alternatif olarak bu bölümün açıklamasında Antispike bağlantısını da bırakıyorum. 8. tüyo, yemek yedikten sonra hareket et. Hareket etmekle neyi kastediyorum? Vücudumuzdaki her bir hücre enerji için glikoz kullanır. Yani parmaklarınızı benim burada yaptığım gibi sallarsanız parmak hücreleriniz kasılıp bu hareketi yapabilmek için glikoz yakacaktır. Yani bir kas ne kadar çok ve zor kasılırsa bunu yapabilmek için o kadar çok glikoza ihtiyaç duyacaktır. Bunu kendi lehimize kullanabiliriz. İşte tüyo. Günün bir öğününden sonra kaslarınızı 10 dakika kullanın. Çok basit bir şekilde öğününüzün bitiminden sonraki 90 dakika içinde hareket edin, kalkın, 10 dakikalık bir yürüyüşe çıkın. Evinizi temizleyebilirsiniz, köpeğinizi gezdirebilirsiniz, çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz, bulaşıkları yıkayabilirsiniz. Bunu gerçekten kolay bir tüyoyla yapabilirsiniz. Yani oturuyorsanız ayaklarınızı yere koyun ve sonra topuklarınızı kaldırın. Topuklarınızı yukarı ve aşağı kaldırıyorsunuz. Baldır kaldırma hareketi yapıyorsunuz. Ve baldır kaldırma hareketi yaparken baldırınızdaki soleus kası adı verilen bir kası aktive ediyorsunuz. Tam burada soleus kası kan dolaşımınızdaki fazla glikozu emmede çok iyidir. Diyelim ki iştesiniz ve hareket tüyosunu uygulamak istiyorsunuz. Ama aynı zamanda biliyorsunuz ki bir toplantı odasının ortasında squat yapmak istemiyorsunuz.
Bunu masanızın altında yapabilirsiniz. Toplantı sırasında bile 10 dakikalık küçük bir zamanlayıcı kurarak uygulayabilirsiniz. Kimse bilmeyecek ve bu çok basit hareketle glikoz seviyelerinize ve vücudunuza yardımcı olacaksınız. 9. Tüyo. Atıştırmak istiyorsanız tuzlu yiyin. 6. tüyoda tatlı atıştırmalık hakkında bahsettiğim gibi öğünler arasında şeker yemekten gerçekten kaçınmak istiyoruz. Çünkü bu glikoz iniş çıkışını başlatacaktır. Öğünler arasında gerçekten açsanız tuzlu bir şeyler yiyin. Belki üzerine lezzetli deniz tuzu eklenmiş, yumuşak haşlanmış yumurta olabilir. Belki içine şekersiz fıstık ezmesi eklenmiş yoğurt olabilir. Belki de tostun üzerine biraz peynir koyabilirsiniz. Sevdiğiniz ve atıştırmalık olarak yediğiniz tuzlu bir şey düşünün. Ve eğer mümkünse şekeri her zaman yemekten sonraya saklayın. Tekrar ediyorum, vücudunuzun o şekeri daha iyi işlemesine ve azaltmasına yardımcı olun. Spike formülü şeker yedikten sonra işe yarayan bir formüldür. 10 numaralı son tüyo, karbonhidratlarınızın üzerine biraz giysi giymenizdir. Burada tişörtlerden bahsetmiyoruz, karbonhidrat yediğimiz her yerden bahsediyoruz. Karbonhidratlar ekmek, makarna, pirinç, patates, yulaf ve beyri gibi nişastalardır. Nişastalar şekerdir veya elmadan çikolatalı keklere kadar tatlı tadı olan her şeydir. Yani her karbonhidrat yediğimizde onları çıplak yersek, yani onları tek başlarına yersek kanda glikoz yükselmesine neden olacaklardır. Bunun yerine yapmak istediğimiz şey bu karbonhidratlardaki glikozun kan dolaşımımıza ulaşımını yavaşlatmak için onlara protein, yağ ve lif gibi biraz giysi eklemektir. Örneğin çikolatalı kek. Şimdiye kadar fark etmiş olabileceğiniz gibi bir çikolata tutkunuyum. Çikolatalı kek tek başına iyi bir fikir değildir. Ancak diyelim ki çikolatalı kekin içine biraz yoğurt eklerseniz bu da biraz protein ve biraz yağ ekler. Ya da bir kurabiyeye 20 badem eklerseniz bu kurabiyeye biraz protein, biraz yağ ve lif de ekler. Bu da kurabiyedeki çikolatalı kekin sivriliğini azaltır. Ayrıca örneğin bir makarna yemeğine biraz tavuk, biraz sebze ve biraz peynir eklemeyi de düşünebilirsiniz. Bu makarnanın glikoza dönüşmesini ve glikozun kan dolaşımınıza ulaşımını yavaşlatacaktır. Bu yüzden birkaç numarayı birleştirebilir veya seçip alabilirsiniz. Yani örneğin çikolatalı kek yemek istiyorsanız tatlı numarasını yapabilirsiniz. Yani yemekten sonra belki biraz kıyafet de ekleyebilirsiniz veya başka bir zamanda üstüne biraz kıyafet koyarak yiyebilirsiniz. Sirkeli glikoz fırlamasını düşüren tüyoyu ekleyebilirsiniz. Veya yemek sonrası hareketi yapabilirsiniz. Veya bugün gerçekten ilginizi çeken tek şey sebze başlangıç tüyosu, hareket tüyosu veya tuzlu kahvaltı tüyosuysa bunları uygulayabilirsiniz. İstediğiniz yerden başlayın. Sizi davet eden tüyoyla istediğiniz yerden başlayın. En önemli şey sadece başlamaktır.
Bunları uyguladığınızda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Sonra diğer tüyoları da tekrar ekleyebilirsiniz. 10 tüyonun hızlı bir özetini ve bir sayfalık bir belge istiyorsanız, çünkü çok fazla bilgi olduğunu biliyorum, bu bölümün açıklamasında ücretsiz bir PDF var. Bana nasıl gittiğini lütfen bildirin. Tüyoları kullanarak ve hayatınızı değiştirerek istediğiniz hayatı yaşayabilmeniz ve semptomlarınızın artık sizi kontrol etmemesi için hikayelerinizi görmek inanılmaz derecede harika. Sonunda tekrar kendiniz gibi hissediyorsunuz. Tüyoları uygulayarak yaşlandıkça sağlığınızın kötüleşmeyeceğini, daha iyiye gideceğini bileceksiniz. Ve bu oldukça harika bir fayda. Bugünlük vaktimiz bu kadar. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.